Meclise gelmesi gereken bir düzenleme daha var. O da en düşük emekli maaşının arttırılması. Haziran enflasyonu Temmuz 3'te belli olduktan sonra o düzenleme yapılmazsa emeklilerin 5 milyonu maaş alamıyor.
Fakat sen programın başında bir şey kurdun.
Fark alamıyor. Daha önemli konular da vardı.
2 milyon 2 milyon 200 bin kişi zengin.
Zengin.
83 milyon kişi.
Milyar, büyük mevduatın büyük bir kısmı 2.1 milyonda, bir de 68 bin dolar milyonerimiz olmuş.
Hı hı. Evet, geri kalan ve sonuncuyuz.
Geri kalan bekleyen.
Bu yoksullukta da sonuncu durumdayız.
Yoksulluk riskinde sonuncuyuz. Genç yoksulluk araştırmasında yoksulluk riskinde birinciyiz 29 ülke arasında.
Dün Bartu Soral. Hı hı.
Gençlerin yoksulluk riskinde yine birinciyiz.
Evet. Evet, birinciyiz. Şimdi Bartu Soral da ekonomist hem de Zafer Partisi Genel Başkan Danışmanı yardımcısıydı galiba. O da 2015'ten 2025'e kiralarla ilgili bir uluslararası raporu açıkladı. Geçen dün tweet atmıştın. Orada da Türkiye %1400'lerle, yani 100 lira üzerinden hesapladığımız zaman şu anda gelinen noktada yine Türkiye birinci sırada.
Evet, kira rekortmeni.
Kira rekortmeniyiz. Yani şimdi bunların hepsini esas,
Üstelik ücretlerimizde dünya sonuncusu, kiralarda dünya birincisiyiz.
evet, şimdi bravo.
%35'lik enflasyonla bile dünyada ilk üçteyiz.
Yani o yüzden baktığımız zaman yani evet iç cephedir, şudur budur, bütün işte bunların hepsi konuşuluyor.
Maaşlarda sonuncuyuz. Yani bunlardan daha önemli konular olduğu için dedim meclis.
Fakat başlık şu, alım gücü ne zaman artacak sorusu şu anda ekranda sorduğunuz soru en doğru soru. Alım gücü ne zaman artacak?
İnsanlar ne zaman rahat edecek? Kaç sene oldu?
Yani biz bugün hala kirazı tanesini 10 liraya gelen bir kirazdan bahsediyorsak, değil mi?
Bugün <laughs> Nefes'teki karikatür çok güzeldi.
Evet. Evet.
Biz göremedik onu.
<laughs>
Yansıtalım.
Ben.
Ben ya hemen bulur ekip, arkası çok sağlam çalışıyor, hemen
Yansıtalım mı bilmiyorum.
Nefes'teki karikatürü bulursanız.
halleder.
Evet. Yani şimdi esas olarak baktığımızda bugün Yeni Şafak,
Yani tane tane yediğimizi anlatan bir karikatür.
evet, Yeni Şafak'ın manşetlerine Türkiye Gazetesi de eklendi.
Öyle mi?
Faiz mi?
Faiz meselesinde hani hükümete yakın, iktidara yakın bazı yayın organlarında artık bu açıktan söylenmeye.
İşte Merkez Bankası'nın faiz düşürmesi için başka şeyler de gerekiyor ki. Mesela bir kiralar ne olacak? Zirai don meyve fiyatlarını nasıl etkileyecek? Jeopolitik riskler petrol fiyatlarını ne yapacak? Acaba kiraları düşürecek formüller hayata geçirilebilir mi? Acaba kamu harcamaları daha kısılabilir mi? Faiz yükü ağır bir yük, kabul ediyorum. Yakında enflasyon nedeni de olabilir ve işsizliği artırabilir. Sanayiyi boğar ama Öyle düş deyince de düşmüyor işte. Düşürseniz ne olacak ki? Yine düşmez. Ekonomi bizim işimiz. Bunu millete tane tane anlatın.
Çok hoş. Musa Kart'ın ha.
Musa Kart efsane çiziyor.
Musa
Yani gerçekten muazzam.
Çok çok tatlı hakikaten.
Çok iyi, tane tane.
Yani ekonomi bizim işimiz. Bunu millete tane tane anlatalım. Evet. Biraz çok muazzam yani. Evet.
O yüzden de ancak kirazlar kurtlanınca falan yiyebileceğiz.
Protein <laughs> ihtiyacımız.
<laughs> Biraz daha bekleyip 400-500 lira olduğu için kirazların fiyatı.
Yani dışarıda bunlar yaşanıyor. Güvenlik politikalarında başarılı olabilirsiniz. Savunma sanayinde başarılıyız. Bunları zaten hakkını veriyor insanlar.
Ama insanlar da biraz zorlanıyor.
Biraz mı?
4,5 trilyon lira kredi kartı ve kredi borcumuz var.
Evet, yani birazdan öte. Sen biraz öyle insaflı davrandın.
Yani birazdan öte tabii.
Burada çocuk okutmaya çalışan babalar var
Çok zorlanıyor.
<laughs> Yani yok, yani
yani onlar. <laughs>
Her şey ateş pahası.
sonuçta milyonlarca insan var ve hepimiz aynı şeyleri yaşıyoruz. Kira sorunu yaşıyoruz, gıda sorunu, fatura, ne varsa hepsi yaşanıyor.
Fatura sorunu yaşıyoruz, kira, ulaşım.
Başta petrol fiyatları diyorduk ya, benim ilk aklıma gelen o anda okul servis fiyatları.
Tabii tabii. Tabii tabii.
Ya
<laughs> Direkt
Tabii tabii tabii
Nalan Hanım.
o geldi aklıma, böyle bir anda kara kara
tabii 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 tabii.
Tabii, aynen okul
düşünmeye başladım. Yani
Sizde de mi var okula
servis.
birkaç çocuğu olanlar.
giden çocuk?
Evet evet
Okul servis fiyatı
Vallahi çok zor yani.
yani.
tabii. Aynen öyle.
Hayır yani okul eğitim fiyatlarına falan bakınca şimdi bir yandan
Aynen öyle.
Değil mi?
düşünüyorum, ekonomi yönetimimizi düşünüyorum. Onların da başına gelmedik şey kalmadı ki. Yani ne plan yapabilirsiniz?
İşte Merkez Bankası'ndan tek başına faiz düşürün diye beklemek de bir
Evet olmaz.
Hocam ama
Evet evet.
haksızlık olur yani.
yani ne başına gelmedi de sen getirdin. Biraz da hani şöyle, hayır şimdi İran, hayır ama şimdi şöyle bir durum var.
Ay, İran-Irak savaşını sen getirmedin. Yani depremi sen getirmedin. Hani bir...
Bir gecede dolar 18'lere 20 çıktı, bir gecede 11'e düşürüldü.
Hala KKM 566 milyar lira.
Kur korumalı mevduat üzerinden yürüdün. Hani biraz daha baktın mı 2000'li yıl, 2020'lerden başlayan yani bir takım
Tabii tabii o... Tabii tabii ben bugünkü ekonomi yönetimini kastettim. Yani şu anda nasıl şeylerini yaşadığımız aşikar yani toplamaya çalışıldı.
ya aslında orada bence faizin indirilmesi, kademe kademe indirilmesi doğruydu ama çok hızlı bir şekilde yürütülmesi bu işin ve bir planlı bir şekilde yürütülmemesinden kaynaklanan. Yani şimdi baktığınız zaman
Bir de sen bu zenginlere, çok özür dilerim, kur korumalı mevduat verdin, şimdi faiz veriyorsun.
evet.
Şimdi bu insanlar faiz alamadığı zaman parasını nereye gönderecek? Merkez Bankası bunu bile hesaplamak zorunda.
Tabii.
Nereye çevirecek?
Tabii tabii.
Nereye talep artacak?
Dolara giderse ne olacak mesela yani.
Evet, yani bu kadar gelişme para girişini azaltırsa ne olacak? Ya bütün bunların hepsinin hesabı yapılması lazım. Tek başına Merkez Bankası hepsine yetemez. Tek başına faizi düşüremez.
Yani kendi bir takım bir şeyler issue et yani yayınlaması,
Ben de hiç hoşlanmıyorum
Hayır, sadece
tahviller falan.
faizden.
ekonomiyi Merkez Bankası denklemine dolar, döviz, işte euro, faiz üzerine kurarak bir ekonomi politikası yürütülmez. Bütün başlı başına bir planlama yapmak zorundasın. Yani
Üretimi
Aynen.
üretim ekonomisine nasıl
desteklemek.
Aynen öyle.
geçeceksin?
Aynen.
Yani istihdamı nasıl yaratacaksın?
Aynen.
Konut projesine hepsi, ama bunların hepsi bir arada planlanır.
Şimdi sanayici darboğaza girdi.
Ya bu devlet planlama teşkilatın yok, DPT'n yok.
Aynen.
Sanayici darboğaza girdi.
Öyle değil mi? Yani onu kaldırmışsın 2010'larda.
İşsizlik artabilir. O risk var.
Evet, yani hepsi
Yani yüksek faiz iyice sanayiyi boğazlamak demek. Öbür tarafta insanlar zaten ihtiyacı olduğu için kredi kartı ve ihtiyaç kredisi kullanıyor. Yüksek faiz bir süre sonra o da maliyetlere yansıyor. Enflasyona neden olabilecek noktaya geldi. Evet. Ama faizi biz 8,5'a 8,25'e indirdiğimiz zaman da yine olan vatandaşı oldu.
Tabii tabii.
Kur fırladı, KKM çıktı. Yine parası olana bir şey olmadı. Şimdi parası olan faiz alıyor. Yine vatandaş faizin altında eziliyor. Yine işsizlik korkusuyla o baş başa kalıyor. Yani yani hep başından beri yani bütün dalgalanmalarda, bütün darboğazlarda hep vatandaş baskılandı ve sıkıntı çekti ve yüklendi.
Maalesef.
Yüksek bir vergi ödüyoruz. Bakın bütçe fazlası verdik Mayıs'ta. Vatandaş verdi bunu. Onun vergileriyle oldu yani. Ve o vatandaşın yoksulluk riski bütün diğer ülkelerden çok daha yüksek. Gençlerin öyle. Yani biraz vatandaşı rahatlatmak lazım. Hani maaşlar konuş, kamu işçileri
ona önerilen zam, değil mi?
orada uzlaşma çok zor. Yani çok sıcak bir yaz geçecek orada ve grev çağrısı yapıyor.
Evet. Evet, evet. Türk İş'in
50 ile 16 nerede uzlaşacak?
tabii tabii yani ya zaten baktığın zaman rakamlar komik. Yani şu anda insanların aldığı para ve ödediği kira arasındaki uçurumu ortaya koyduğun zaman yetiyor. Yani bunun başka bir hepsi bir arada yani
Kira, aidatlar. <laughs>
Ya dengesizlikler falan da var herhalde.
servis parası.
Yani o ben akademik topluluk içinde falan da çok konuşuyorum. Mesela akademisyen maaşı şu anda İzmir Belediyesi'nde çalışan, talep edilenin çok altında, yani en kötüsünün altında en yüksek profesör maaşı. Yani böyle bir dengesizlikler de oluşmaya başladı.
Tabii canım, aynen.
Keşke hep herkes o level'a şey.
İtibarla ücret eşit yükselmiyor.
İşi de alsın ama profesör de alsın tabii
Yani böyle bir şey, profesör de alsın
Aynen.
ki.
tabii, yani böyle bir şey bir
Aynen.
<laughs> Tabii.
işçinin çok altında alıyor şu anda, belediye işçilerin çok altında alıyor akademisyenler.
Kamu işçileri 100 gündür 2025 zammını alamadan çalışıyor. Dolayısıyla toplu bir zam alacaklar.
Evet, evet.
100 gündür teklifi bekliyorlar. Daha 2025'in ilk 6 ayı
Neyse, bütçe fazlası vermişiz nasılsa, inşallah doğru yerlere aktarırlar.
16 ama teklif edilen 16, 50 isteniyor.
50 isteniyor.
Yani şimdi uzlaşacak bir şey yok yani.
Nerede uzlaşacaksın? %25 istiyor, %8, %25 istiyor, %8 veriyor. Enflasyon farkı, refah payı istiyor. Yani zor bir yaz geçecek o noktada.
Evet, evet.
Biraz zorlayacak.